Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 19 Nisan Salı gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Güzel maçlarımız var. Şöyle yani hafta içinde kupa maçları, lig maçları, TFF maçları falan filan karışık. Onları değerlendireceğiz. Bir tane kombinimiz olacak sizlere, onları paylaşacağız. O yüzden videoyu atlamadan izlerseniz sizler için daha hayırlısı olmuş olur. Şöyle küçük bir hemen 2-3 not ekleyelim, ondan sonra maçlarımıza geçelim değerli dostlar. Cuma günü biliyorsunuz, geçtiğimiz cumayı herkes açık Telegram grubumuzda paylaşımlarımızı yapmıştık. Çok da güzel paralar kazandırmıştık biliyorsunuz, ücretsiz bir şekilde. Cumartesi günü videomuzda güzel işlere imza attık. Kuponumuz tuttu. Yatan maçlarımız elbette olacak. Biz burada bütün hepsi tutacak diye vermiyoruz zaten. Yani 10 tane 12 tane maç paylaşıyoruz. 2 tanesi 3 tanesi içinden yatıyor. Bazıları gelip buraya diyor ki ya o yattı bu yattı. Yatabilir. Ama yani <clears throat> önemli olan genel anlamda bakmak. Hepsi de yatabilir. %100'de tutacak bir şey demiyoruz biz burada değerli dostlar. Ama genel anlamda zaten bizi <clears throat> ortalama 2 yıldır takip eden takipçilerimiz biliyordur neyi nasıl yaptığımızı. O kuduranlar kudurmaya devam etsin diyelim. Cumartesi günü kombinimiz tutmuştu. Yine güzel maçlar da vermiştik yanında. Pazar günü ise 10'da 8'di yanlış hatırlamıyorsam. Yine öyle güzel bir ilerleme oldu. Güzel bir kazanç elde ettik. Cumartesi ve pazar günü WhatsApp grubumuzda, yani cumartesi günü yani cumartesi günü sabah uyandığımızda 1000 lira kasayla başlayan WhatsApp üyesinin kasası pazar günü akşam, yani mesai bitirdiğimizde 2300 civarlarındaydı. Yani 2250 civarlarındaydı. Yani 1250 lira para kazanmış oldu 1000 lirayla. 10.000 lira kasası olan, yani 10.000 lirayla bizim dediklerimizi yapan, çünkü biz diyoruz şu maça bu kadar atacağız, buna bu şekilde gideceğiz diye. 10.000 lira kasası olan ise işte 20 küsür bin lira, 22 bin liraya yakın bir para elde etmiş oldu. O şekilde düşünün değerli dostlar. Kasa yönetimini o şekilde yapıyoruz. Kimin ne kadar kazanacağı, ne kadar ne olacağı belli oluyor zaten o takdirde. Öyle gitmiş oluyoruz. Yine Telegram VIP grubumuzda da güzel işlere imza attık. Hatta bir tane kuponumuz vardı 19-20 oranlı. Tek golden gitti. Bir önceki günde tuttu. Böyle kuponlar da yapıyoruz, deniyoruz, getiriyoruz değerli dostlar. Öyle yapalım. Kanalımıza abone olalım, videolarımızı beğenelim değerli dostlar. Bunlar bizim için çok önemli şeyler. Eğer bildirimler sekmesinden bildirim tuşuna tıklayıp da zili açarsanız her videomuzdan da haberdar olursunuz. Yorumlar kısmında yine bir tane skor soracağız. Skor tahminini doğru bilen iki kişiyi Telegram VIP grubumuza alacağız. Benim de sorduğum maçların skorları böyle genelde çok gollü bitiyor. 4.5 üstü falan filan, bunları deneyeceğim artık. Skoru bilen değerli kardeşlerimizden iki tanesini Telegram VIP grubumuza alacağız. Yine yorum ve görüşleriniz varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz diyerek ilk maçımızla başlayalım. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Sesimde problem olmuş olabilir. O yüzden onun için şimdiden özür dileyelim. İlk maçımız Ümraniyespor kendi evinde Keçiören'i ağırlıyor değerli dostlar. İki takım için de çok önemli. Bu ligde enteresan olan bir şey var. 8. 9. takımdan sonra, yani 8. ve 9. sıradaki takımdan sonra hepsi küme düşmeye aday. Yani 10. sıradaki takım küme düşebilir. Öyle söyleyelim değerli dostlar.
8. sıradaki takım da bir üst lige çıkabilir. Yani playoff oynamak için diyelim, onu söyleyelim. O yüzden bu lig biraz enteresan, garip bir lig. Ben çok takip ediyorum. Özellikle de 3. ligi çok takip ediyoruz. 3. ligden de herkes açık Telegram grubumuzda pazar günü bir kupon vermiştik. 5.53 oranlı. Onu da değerlendiren kardeşlerimizi tebrik ederiz. Oradan da kazanmıştık. Batman Spor'da tebrik ediyoruz. Batman Petrol Spor şampiyon oldu o ligde. Biz de kazanır almıştık ona. Ümraniye Keçiören Gücü maçında deplasman 0-5 üstün oranı 1.40'tı değerli dostlar. Ben Keçiören Gücü'nden gol bekliyorum. İlk maçını hatırlarsanız 3-2 bitmişti zaten bunların. Yine Keçiören Gücü'nden gol bekliyorum. Önemli bir maç. Ümraniye için de çok önemli. Keçiören Gücü için de çok önemli. Deplasman 0-5 üstünü alacağım. Ben Keçiören Gücü'nün deplasmanda gol bulabileceğini düşündüğüm için 1.40'dan onu değerlendireceğim. Denizli ile İstanbulspor'un karşılaşması var değerli dostlar. Şimdi Denizli Spor'a biliyorsunuz bazı yatırımlar yapıldı. Sonrasında tekrardan açılmaya başladı. Son 4-5 maçında çok güzel galibiyetler almış olsa da hala yeri çok sıkıntıda. İstanbulspor'da ise yine bir amaç var, bir hedef var. Burada şunu söyleyeceğiz değerli dostlar. 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. 1.72 oranı vardı değerlendirmek isterseniz. Gollü bir maç bekliyorum. Yani 3-1'de İstanbulspor galibiyeti bekliyorum. Lakin hani 3-0 olur mu diye düşündüm. O yüzden 2.5 üstünü aldım. 1.72 oranla. Değerli dostlar, Bursaspor'la Gençler Birliği'nin karşılaşması vardı. Bunun skorunu sizlere soruyoruz. Yorumlar kısmına Bursaspor Gençler Birliği maçının skorunu doğru bilen iki kardeşimizi Telegram VIP grubumuza alıyoruz. Yorumlar kısmına yazarsanız seviniriz. Unutmayın diyelim değerli dostlar. Hemen İngiltere Premier Ligi'ne gidiyoruz. Liverpool'la Manchester United karşılaşması var değerli dostlar. Karşılıklı gol var, bekliyor muyum? Bekliyorum. 1.59 oranı vardı. İsterseniz onu alabilirsiniz. Ama işin içinde Manu olduğu için ben dedim ki 2.5 üstüne alayım. Hani 1-1 değil de 3-0 yanımıza alalım dedim. Aklımdaki skor da zaten 3-1 Liverpool galibiyeti ki inşallah da öyle olur. Liverpool finale çıktı. Biliyorsunuz FA Cup'ta, yani kupada, İngiltere Kupası'nda. Burada finalde kaybetmesini isteyeceğiz Chelsea'ye karşı. Chelsea'nin kazanmasını isteyeceğiz. Ligde şampiyon olmasını isteyeceğiz. Bunları niye istiyoruz? Biliyorsunuz bizim 351 oranlı bir uzun vadeli kuponumuz vardı. Yani çok, Liverpool belirleyecek bizim kuponumuzun tutup tutmayacağını. O yüzden bu maça 2.5 üst diyoruz. Umarım Liverpool kazanır diyoruz. Dileyenler isterse riski atıp 2.5 üst ve maç sonucu 1'i değerlendirebilirler. Ama 1.38 orandan kuponlarınız için ideal bir tercih olmuş olur. İspanya Ligi'nde 3 tane maç vardı. Bunlardan korner kuponu vereceğim sizlere. Ama nerede vereceğim? Açıklama kısmındaki Telegram grubumuzda vereceğim. Açıklama kısmında linki bulunmakta olan ücretsiz Telegram grubumuza gelirseniz İspanya kuponunu oradan alabilirsiniz. Maçlar başlamadan yarım saat öncesinden paylaşacağız değerli dostlar İspanya korner kuponumuzu. Inter Milan karşılaşması vardı. İlk maç 0-0 keyifsiz, tatsız, tutsuz bitmişti değerli dostlar. Bu maçın aksine gideceğini düşünüyorum. 1.63 orandan karşı gol varını aldım.
Burada inşallah Inter kazanır diyelim. Ligi Milan'a bıraksın bari. Orada da Milan şampiyon olsun. Karşı gol varın oranı 1.63'tü. Benim aklımdaki skor 2-1 3-1 Milan galibiyeti ama bakalım neler çıkacak karşımıza. Karşı gol varını değerlendirebilirsiniz. Hamburg-Freiburg karşılaşması vardı. Burada Hamburg'un çıkmasını isteyelim. Çünkü hani Freiburg biraz daha dişli rakip bizim Leipzig'imize karşı. Çünkü Leipzig Almanya kupasını kazanır demiştik o dönemlerde. Uzun vadeli oynarken, ta başlarındayken. Burada ne diyeceğiz? Hamburg-Freiburg karşılaşmasında karşı gol varını alacağız 1.51 orandan. Hamburg biliyorsunuz bir alt ligin takımı. Büyük ihtimalle zaten çıkamıyorlar yine bu sezon Bundesliga'ya. Ama kuponlar için önemlidir. Bu tarz liglerde de sıkıntı yaşatan takımlardan bir tanesi. Karşı gol varın oranı 1.51'de. Bu kombinimizin ilk maçı değerli dostlar. Fulham'la Preston karşılaşması vardı. Fulham'ı biraz Trabzon'a benzetiyorum ben. Büyük ihtimalle zaten %90 ihtimalle şampiyon olduğu lige çıktı. Şampiyon olmasa bile ikinci olarak lige çıkacak. Premier Lig'e çıkacak. Lakin şöyle bir şey var değerli dostlar. Son iki maçında kaybetti. Trabzonspor'u görürseniz zaten o da son haftalarda puan kaybediyor. Ama bu maçta sanki bence deplasman ekibinin 2 gol atabilecek potansiyelde bir takım olduğunu düşünüyorum Fulham'ın. Ev sahibi 1.5 üstün oranı 1.38'di. Değerlendirmek isterseniz bunu da alabilirsiniz. Hemen Almanya 3. Ligine gidiyoruz. Hallescher Osnabrück'ü ağırlıyor değerli dostlar kendi evinde. Burada da karşı gol varını alacağım. İki takım için de önemli maç. Gerçekten. Kıran kırana bir mücadele olacaktır. Kim gol atarsa diğeri de onu o skorda tescilleyecektir. O yüzden her iki takımdan da gol bekliyoruz. Karşı gol varın oranı 1.51'de. Bunu Hamburg-Freiburg karşılaşmasıyla birleştiriyoruz. İki Alman ekibini yanımıza alıyoruz. Hatta yani 4 Alman ekibini yanımıza alıyoruz. Karşı gol varlarını birleştirip 2.30 yapıyoruz. İki Alman maçında bir tanesi kupa, bir tanesi de 3. lig karşılaşması. Hamburg-Freiburg karşı gol var 1.51. Hallescher Osnabrück karşı gol var 1.51. Birleştirdiğimiz takdirde 2.30 oran yapar değerli dostlar. Almak isterseniz. Trelleborg'la Östersund karşılaşması vardı. Yeni başlayan bir lig. Yazın bize çok para kazandıracak olan bir lig. Burada dilerseniz ilk yarı 0-5 üstünü maç başladığında böyle 15. dakikada 10. dakikada falan alabilirsiniz. 1.47 1.50 oran verir. Değerlendirmek isterseniz değerli dostlar. 19 Nisan Salı gününün maç tahminleri bu şekildeydi. Kombinimizi paylaştık sizlerle değerli dostlar. Skorumuzu sorduk sizlere. Skorumuzu Bursaspor Gençler Birliği karşılaşmasının skorunu yorumlar kısmına bilen iki kişiyi Telegram VIP grubumuza ekliyoruz. O yüzden yorumlar kısmına skor tercihinizi yazın. Kuponumuzu verdik. Hamburg Freiburg karşı gol var. Hallescher Osnabrück karşı gol var. 1.51 1.51 bunları çıkarttık. Karşınıza 2.30 oran yaptı değerli dostlar. Genel maç analizlerimizi sunduk. Bunların arasından sizlerin aklınıza yatan varsa tekli veya çiftli kombinlerinizi yaparak oluşturabilirsiniz. Bu şekilde değerli dostlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyelim. Açıklama kısmındaki Telegram linkimize gelmeyi unutmayın. İspanya Ligi'nden korner kuponu vereceğiz biliyorsunuz değerli dostlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.